Siz neler söylemek istersiniz efendim? Bir dizi ödül alıyor, ödüllere doymuyor. Neler söylemek?
Evet, çok keyifli tabii ki yani hani bunun başarısını yaşamak değil de daha çok layık olabilmek için tabii ki biz de her gün setteyiz.
Cenker abi dur Cenker abi.
O yüzden canla başla çalışıyoruz. Çok keyifli tabii ki, çok kıymetli.
Tamam, anlaşamadığınız yerler olmuyor mu hiç? Her set çok eğlenceli geçiyor diye herkes ama hiç anlaşamadığınız yerler olmadı mı Demet Hanım'la?
Evet. Yok. <laughs> Hayır.
Maşallah diyelim o zaman. Nazar, nazar.
Karakterlerle evet konuşturmuyoruz.
Karakterlerimiz var.
Evet.
Bütün anlaşmazlıkları orada bırakıyoruz.
Yani Nevra, ben de Nevra olarak orada var oluyorum ama
Çok huzurluyuz.
Kayınvalide tabii.
gördüğünüz gibi Demet ve Hatice olarak
Siz neler söylemek istiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum şu an burada olduğum için, ekibimle birlikte olduğum için. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Demet Hanım aslında Afife bir yandan, Bahar da bir yandan bu tempo sizi yoruyor mu? İkisinde de çok başarılısınız.
çok yorucu.
<laughs> Bayağı yoruluyorsunuz.
Biz görüyoruz hali gerçekten çok.
Evet, Allah'tan takımlarım çok iyi. Buradaki takımımda, Afife'de, evdeki takımımda. Zaten birinci ekip, ikinci ekip bittiğinde beni Bahar'a giderken hemen seni üçüncü ekibe gönderiyoruz diyorlar. Evde de bir ekip var çünkü. O yüzden bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Peki bol ödülleriniz olsun o zaman. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bay bay.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Sağ ol.